Merhaba İSEM TV'nin sevgili izleyicileri, dinleyicileri, arkadaşlarımız. Bir önceki dersimizde Türkiye'de enerji kaynaklarına başlamıştık ve enerji kaynaklarında özellikle yenilenebilir enerji kaynaklarını, yani hidroelektrik su gücünü, rüzgarı, güneşi, jeotermal ve biyokütleyi işlemiştik. Bugün yenilenemeyen, tükenebilir enerji kaynaklarının ülkemizdeki durumunu ve dağılışını işleyeceğiz. Başlayalım. Arkadaşlar bakınız, tekrar yazmak gerekirse yenilenemeyen kaynaklar, yani tükenebilir kaynaklar. Turba demiştik. Bu pek kullanılmaz, yanıcılığı düşük, enerjisi düşüktür. Linyit, taş kömürü ve antrasit demiştik. Elbette bizim için önemli olan linyittir. Çünkü ülkemizde 3. zaman arazisi olduğu için Türkiye en yaygın yeraltı kaynağı linyittir. Linyitle başlayalım. Bakın, linyit rezerv olarak en çok Doğu Anadolu'dadır. Linyit rezerv olarak en fazla Doğu Anadolu'dadır. Zaten linyitle çalışan en büyük termik santralimiz Kahramanmaraş'a bağlı Afşin Elbistan santralidir. Evet, bu linyitle çalışan en büyük termik santral. Ciddi bir hava kirliliği. Arkadaşlar ciddi bir hava kirliliği oluyor bu noktada. Çünkü linyit bir kömür ve çok da kaliteli olmayan bir kömür. Dolayısıyla Afşin Elbistan en büyük termik santral linyitle çalışan. Fakat linyitle çalışan en fazla santral Doğu Anadolu'da değil, Ege'dedir. Çünkü Ege'nin linyiti daha kaliteli ve yüzeye daha yakın. Üstelik Ege bölgesinin enerji ihtiyacı da Doğu Anadolu'ya göre daha fazla. Bakalım Kütahya'da Tunçbilek, Seyit Ömer, Tavşanlı. Gördüğünüz gibi Kütahya'da çok sayıda linyitle çalışan termik santral var. Manisa Soma, Muğla Yatağan, Gökova. Evet, Ege bölgesinde çok sayıda linyitle çalışan termik santral. Dahası var. Çanakkale Çan, Ankara Çayırhan, Bursa Orhan Gazi. Tekrar Çanakkale Çan, Bursa Orhan Gazi, Ankara Çayırhan, Amasya Suluova ve Şırnak'ta ve Adana Tufanbeyli'de işte bütün bu gördükleriniz lignitle çalışan termik, çok sayıda var değil mi? Dahası da vardır. Fazlası var kuralımızı uygulayabilirsiniz. Ancak şunu belirtmek gerekir. Evet, lignit yerli bir kaynak olduğu için belki çok enerji üreten bir kaynak değildir. Yani çok sayıda lignit santrali bir tane doğalgaza eşdeğer aslında. Ancak yerli bir kaynaktır. İthalatın azalmasını sağlıyor. Ve çevreci değilse de Türkiye'nin yerli kaynağı olması açısından böyle çokça lignitle çalışan termik santralimiz söz konusu. Peki ya taş kömürü? Zonguldak'ta bulunan taş kömürü ne olacak? Zonguldak Çatalağzı'nda taş kömürüyle çalışan bir termik santral var. Bunu anlıyorum. Çünkü zaten Zonguldak Kozlu'da taş kömürü çıkarılıyor. Dolayısıyla taş kömürüyle çalışan termik santral olması da gayet normal. Çatalağzı termik santrali taş kömürüyle çalışıyor. Peki bunu nasıl izah edeceğiz? Adana'da Yumurtalık'ta, su gözünde taş kömürüyle çalışan bir termik santral daha var. İyi de Adana'da taş kömürü çıkmıyor ki. O zaman Adana'daki Yumurtalık'taki taş kömürü nasıl taş kömürü? İthal taş kömürüdür. İthal taş kömürü arkadaşlar. Evet, lignit ve taş kömürünün Türkiye'de ne durumda olduğunu söyledik. Dikkat arkadaşlar, ülkemizde ihtiyacımız olan petrolün %7-8 kadarını kendimiz çıkarabiliyoruz. Bu açıdan Türkiye'de başta Batman, Raman ve Garzan, Raman ve Garzan ve Siirt ve Diyarbakır ve Adıyaman Kahta petrol çıkarımının yapıldığı yerler. Evet, Türkiye'de petrol çıkarılıyor ama %7-8 kadarı Türkiye'nin kendi çıkardığı petrol, elbette büyük kısmı ithal ediliyor. Şimdi biz petrolden pek fazla elektrik üretmeyiz. Neden? Zaten petrolün kullanım alanı çok yaygın. Malumunuz ulaşımda, üstelik karayolu, demiryolu, havayolu, deniz yolu ulaşımında ve sanayide, birçok sanayi dalında petrol zaten çokça kullanılıyor. Bir de bundan kalkıp elektrik üretmeye kalkarsak bir o kadar daha ithal etmemiz gerekebilirdi. Bu da cari açığımızı çok yüksek oranda arttırabilirdi. O yüzden petrolden yardımcı kaynak olarak faydalanıyoruz. Örneğin doğalgaza çalışan bazı santraller yardımcı kaynak olarak petrol kullanabiliyor.
Ambarlı Santrali gibi birazdan konuşacağız. Peki petrolden çok fazla elektrik üreten tesisimiz yok dediniz hocam. Esasen petrol türevi olan, yani kömürle petrol arası bir kaynak olan asfaltiti belki söyleyebiliriz. Şırnak'ta asfaltitten elektrik üretimi yapılıyor arkadaşlar. Şırnak'ta asfaltitten elektrik üretimi var. Mesela Artvin'de fuel oil'den var. Bunlar önemli değil. Fuel oil çıkmıyor. Fuel oil zaten uçak yakıtı. Ama bir özel firma fuel oil'i kullanarak elektrik üretip satabiliyor. Dolayısıyla böyle münferit mevzular var. Önemli olan petrolün nerede çıkarıldığı, bunu bilmekte fayda var. Şimdi, peki sırada Türkiye'de çok çok az bulunan, az bulunuyor ama arama çalışmaları da çok hızlı devam ediyor. Onunla ilgili de konuşacağım konunun sonunda. Arkadaşlar, Kırklareli Hamitabat, Tekirdağ Hayrabolu, Düzce Akçakoca, Mardin Çamurlu. Doğalgazın az da olsa bulunduğu yerler buralardır. Evet, doğalgaz Türkiye'ye Akdeniz'de ve Karadeniz'de doğalgaz aramalarını hızlandırmış. Bu gündemi de takip etmenizde fayda var. Yine açılacak doğalgaz kuyularının isimlerini güncel konularımızda, güncel başlığımızda değinirim. Yine Türkiye'nin doğalgazla ilgili Akdeniz'de Libya ile yaptığı Münhasır Ekonomik Bölge Anlaşması, MEP kısaca kısaltılmış haliyle MEP Anlaşması değerli bir anlaşmadır. Bunlar da yine güncelde gelebilir. Bu bir kıta sahanlığı meselesinden ziyade münhasır ekonomik bölge anlaşmalarıdır. Yine Karadeniz ve Akdeniz'de doğalgazı araması yapan gemilerimizin isimlerini bilmenizde fayda var. Bunların hepsi ileride dediğim gibi güncel coğrafi gelişmeler veya jeopolitik konuşmamız sırasında değineceğimiz başlıklar, konular olacak. Şimdi doğalgaz buralarda çıkarılıyor ki en önemlisi Kırklareli Hamitabat'tır bunlar arasında. Ayrıca peki hocam biz doğalgazdan elektrik üretiyor muyuz? Elbette, elbette. Eskiye göre daha az olsa da doğalgazdan elektrik üreten santralimiz çok bizim. Birincisi Kırklareli Hamitabat. Burada hem çıkıyor hem doğalgazdan elektrik üretiliyor. İstanbul Ambarlı. İstanbul Ambarlı'da doğalgazdan elektrik üretim santrali var. Kocaeli Dilovası. Bursa Ova Akça. İzmir Ali Ağa.
Bakın, doğalgazdan elektrik genelde sanayi bölgeleri. Şimdi doğalgaz enerjisi daha yüksektir. Taş kömüründen de linyitten de daha yüksek bir enerji elde edilir bir santralde. Malumunuz Türkiye'de enerjiye en çok ihtiyacı olan bölge Marmara. Çünkü hem sanayi hem de konut sayısı fazla. Türkiye'de enerjinin en çok ihtiyaç duyulduğu alan öncelikle sanayi, ikinci sırada da konutlar gelir. Bu açıdan Marmara bölgesi sanayinin ve nüfusun fazla olduğu bölge, enerji ihtiyacı en çok olan bölgedir. Ama akarsudan elektrik üretemiyorduk biz bu bölgede. Kömürden burada üretmeye kalkarsanız kömürü taşıma maliyeti inanılmaz artar ve ürettiğiniz elektrik daha da pahalıya gelir. Üstelik hava kirliliğini de kattığınız zaman bu bölgede kömürden elektrik üretilmesi de pek olağan değildi. Geriye bir tek alternatifiniz kalıyordu: doğalgaz. Hem bu çevre kirliliğini önleyebilmek açısından. Bu açıdan bu nüfusun fazla olduğu, üstelik sanayi bölgeleri olan İstanbul, Kocaeli, Bursa, İzmir gibi yerlerde gördüğünüz üzere doğalgazdan elektrik üretimi yapılıyor arkadaşlar. Bunu da bilmekte fayda var. Şimdi peki Türkiye'de kaya gazı var mı? Elbette. Özellikle Güneydoğu'da, Diyarbakır ve çevresinde, yine Trakya'da kaya gazı rezervleri tespit edilmiştir. Bu kaya gazının henüz elektrik enerjisinde kullanmadığımızı söyledik daha önce sizlere. Ama kaya gazı Türkiye'de yok değil. Yine Tuz Gölü'nün altı doğalgaz depolaması açısından önemli bir bölgedir. Bakın, Türkiye doğalgaz ithal eden bir ülke halihazırda. Evet. Ama bazen bunu sıvı olarak da ithal edebiliyoruz. Sıvı ithal ettiği doğalgaza LNG diyoruz. Yani likit natural gaz anlamında. Sıvılaştırılmış doğalgaz. LNG ithalatımız da var. Evet, biz gerçekten Nijerya'dan, Cezayir'den, Libya'dan, Katar'dan, hatta Trinidad Tobago'dan bile doğalgaz sıvılaştırılmış halde uygun buldunuz mu her yerden alırsınız. Doğalgaz ithal elbette İran'dan, Rusya'dan bunlar da söz konusu ya da Azerbaycan, Türkmenistan'dan da Katar'dan da doğalgaz geliyor Türkiye'ye. Belki işte bu kuyularımızda çıkaracağımız doğalgazla ithalatımızı azaltacağız. Bunu da söylemiş olalım. Arkadaşlar, LNG'nin ne anlama geldiğini de söylemiş olduk. Likit natürel gaz. Şimdi dikkat. Burada yani Mersin Akkuyu'da ne yapıyoruz biz? Nükleer santral yapıyoruz.
Peki öncelikle sorumuz şu. Neden nükleer santral Mersin Akkuyu'ya yapılıyor? 1. Burası Taşeli masifi. Yani depremsellik az. 2. Burası nüfusun da az olduğu bir yer. Nüfus az. 3. Suya yakın. Arkadaşlar nükleer santraller suya yakın olmak zorunda. Suya yakın, deprem az, nüfus az, en ideal yer Türkiye depremsellik açısından en güvenilir yer de zaten burası. Unutmayın Taşeli masifi burası. İşte nükleer santral buraya yapılıyor. Bu önemli ama daha önemli bir ayrıntı var. Nükleer santralde kaynak olarak ne kullanılacak? Nükleer santralin yakıt kaynağı nelerdir? Bakın. Arkadaşlar elbette uranyum ve toryumdur. Eskişehir, Sivrihisar'da toryum yatakları söz konusudur. Bu dünyanın önemli toryum yataklarından biridir. Eskişehir, Sivrihisar, toryum, Yozgat, Sorgun'da uranyum yatakları söz konusudur. Uranyum Giresun, Şebin, Karahisar, Manisa, Salihli ve Aydın Söke'de de var. Tekrar ediyorum. Eskişehir, Sivrihisar, toryum, Yozgat, Sorgun, uranyum. Uranyum ve toryumun yerini bilin. Bu neydi hocam? Bu kaçtı? Hızlı söylediniz. Giresun, Şebin, Karahisar'da da uranyum var. Giresun biraz fazla doğuya gitmişiz. Gümüşhane, Bayburt'a kadar gitmişiz. Pardon. Şöyle şuraya yazalım. Uranyum. Evet. Ama önemli olan Yozgat, Sorgun, uranyum, Eskişehir, Sivrihisar, toryumdur. İşte arkadaşlar Türkiye'nin yenilenemeyen kaynakları bir anlamda şunlar hariç, bunlar radyoaktif minerallerdir. Bunun dışındakiler fosil yakıtlardır. Fosil yakıtlarını işledik, kullanımını işledik. Ancak enerji konusunda unutmayalım ki güncel gelişmeler çok olur. Veriler değişebilir. Bunları muhakkak size güncel derslerimizde ya da jeopolitik içerisinde enerji çok önemli bir başlıktır. Yine enerji transferi sırasında kullanılan boru hatları, bunlar ulaşımın içinde geçecek boru hatları kısmı. Ben yine tekrar ediyorum, gelişmeleri takip etmekte fayda var. En azından coğrafya kısmında dahi soru gelmese de güncel kısmında bu tarz sorular gelebiliyor. Ne olarak gelir? İşte Karadeniz'de açılan kuyunun ismini sorabilirler. Belki bu arada bir veya iki başka kuyular da açılır. Bunları elbette sizlere aktaracağız.
Arkadaşlar enerji konumuz bitti. Sizler maden ve enerji testleri genelde bir arada olurlar. Lütfen maden ve enerji testlerinin bitirin, çözün. Muhakkak sorularla destekleyin konuyu ve dediğimiz gibi biz de üzerimize düşen görevi yerine getireceğiz. Bu güncellenen konuyu muhakkak size güncel haliyle de sunacağız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki konumuz arkadaşlar Türkiye'de sanayi olacak başlığımız. Sanayi konusunda görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar diliyorum.